Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korku videosu. Bir tane çekmiştim ama olmadı. Bilmiyorum. Bir tane durdurdu bir şey. Vallahi şaka gibi ama bilmiyorum. Ondan bakın geri başlayacağım. Telefonumu çektim. Videoyu arayacağım. Bulacağım. Videoyu ayarlamadım da.
Kedi bir karakulak kedisi ve herkesten nefret ediyor. Ama
Ya küfür edecektim de tam sustum. Ben Mirhan'ı çok seviyorum. Lan bu ne? <sighs> Ben mal gibi videolar izliyorum. Pardon, mal gibi izlediğim için. Dur, korku videosu diye aratalım. Ama ben yazmayı bilmiyorum niye. Şöyle yazacağım. Şuraya mikrofona gireceğim. Ulan benim telefonum Fransızca. Ben korku videosunu nereden gireceğim? Arayalım. Arayıp da görelim. Video şu anda bir dakika oldu. Allah, ne yapalım? Hı? Bu ne? Hemen hadi arayalım. Bu ne? Baba bilmiyorum. Kulağım. Turşu Habib.
Güneşin altında 2 günlük beklemiş bir kumru. Leziz.
Bu ne?
Eğer korku öğeleri, korku unsurları ve korku içerikleri seni korkutuyorsa bu videoyu izleme. Ama eğer cesursan burada kal dostum.
Buradan burada kal lan. Adamsın. Adamsın, yapabilirsin lan.
Arkadaşlar ayrıca başınızdan geçen komik veya korkunç paranormal olaylar varsa bu videonun altına yazın. Onunla ilgili bir video yapacağım. Çok lazım. Saygılar. Hadi bay bay kardeşim.
And God bless Grammy and Grandpa. And God bless Mommy and Daddy, and
Tanrı büyük babanı ve babanı korusun,
Lan bu ne?
also God bless Santa so they may find our house and bring us lots of presents.
ananı korusun.
We've been good all year long, God.
Noel Baba.
Well, except that incident at assembly last week, but
Gerçekten Noel Baba mı izliyor?
Senin yüzüne ne oldu ya? Ne olmuş? Ha işte onu diyorum, ne olmuş?
Bu ne lan?
Böyle tövbe estağfurullah, böyle bir şey olmuş ya.
that was Tommy's idea, God, not mine.
Gerçekten sana.
So please don't punish me. Thank you.
Çok tatlı bir Noel Baba değil gibi. Noel Baba bacadan girer, sempatik Baba götten.
Santa. Santa.
Devam edelim.
Hey, did you say your prayers?
Yes.
Good. Now get some sleep. Remember, Santa knows when you're awake.
Kesin kesin aklımda şu düşünüyor.
How does he know when I'm awake?
Uyurken Noel Baba çalacak.
He's too busy delivering presents all around the world.
Çok iyi.
Santa doesn't share his secrets. You have your monster killer?
İngilizce mi?
Yes, Mom, I have my monster killer.
Ben bilmiyorum ki.
Good. All right.
Biliyorsunuz ben Fransa'da yaşıyorum. Hadi. Noel Baba al. Noel Baba al.
Can you leave the door open? Just a little, please?
Of course.
Ne diyor lan?
Noel Baba'yı görmemesi mi gerekiyor birader normalde? Noel Baba'yı görünce bir sıkıntı karabasan mı birader bu?
Kesin Noel Baba çağıracak.
He knows when you're awake.
Allah Allah, annesi de bir değişik. Uyanık olduğunu bilse ne yapacak Noel Baba? Ne olabilir yani en fazla? Anne ne oluyor?
Mom?
Ne oluyor lan?
Go to sleep.
Annesi pek tekin birisi değil galiba.
Ha uyuyor.
Bacadan mı girdi acaba? Ne oldu öyle ya?
Ne oluyor?
Yere mi bacadan düştü mü acaba? Tombul ya biraz.
Allah'ım sen bana sabır ver. O ne? O ne lan?
Noel Baba ne yapıyor o?
O ne lan? Kaç kaç çocuk. Saklan. Öldün. Geçmiş olsun. Kesin öldün.
Oh, hey, relax, buddy. Is everything okay?
Lan niye benim başıma korktun?
Mommy is hurt. On the staircase.
Çünkü videonun başında Noel Baba gördük mü?
Hey, it's all right, little man. Your mom's in the kitchen cleaning up that mess you guys made, baking those cookies for Santa Claus.
Onun yüzünden.
Everything okay? I heard you scream.
He's fine. He just had a little nightmare.
Oh.
Niye baka kaldı?
Oh, honey, everything's okay. We're just right downstairs. Go back to bed. Try to get some sleep, okay?
Yeah, you don't want Santa skipping over us because not asleep.
Bak kesin bu gerçek olacak.
Hı.
Come on.
Vallahi Hakkı rahmet eylesin. Sen de öleceksin.
We love you, honey.
Love you too.
Tamam kardeşim.
Hadi öl. Bak her gün aynısı.
Mom?
Allah Allah.
Allah Allah, gerçekten bunun yapımcısı Allah Allah dedi. Gördün mü?
Noel Baba annesini mi götürüyor? Ne oluyor kardeşim?
Vallahi Noel Baba götürüyor ben.
Baba?
He sees you when you're sleeping. He knows when you're
Onu oğlum. Yaptım biraz.
Oh, oh, oh.
Ben korktum burada. Televizyonda bak. Televizyonda değil, arkasında yani. Ay! Noel Baba'nın sıfatına tüküreyim. Bu neymiş ya?
Bu ne lan?
Good morning, Tyler.
Anne ne yapıyorsun?
Merry Christmas. We thought you were going to sleep all day.
Ne yapıyorsun lan orada?
Your father's ready to open presents. Come on downstairs, sleepyhead.
Çocuğun aklıyla oynuyorlar birader.
Biraz iyi konuşmuyorum kesin. Vallahi billahi konuşmuyorum.
En France, des millions de personnes souffrent d'un mal-être psychologique sans rien dire.
Reklam. Reklam reklam.
Alors que la meilleure façon de commencer à aller mieux, c'est d'en parler.
Videomu durduracağım artık.
Mon soutien psy, ne restez pas seul avec votre mal-être.
Ustam dur. Lan niye durmuyor? Açtım. Bakalım ne olacak.
Whoa.
There he is. Merry Christmas, little man.
You got me a football?
I'm gonna take you to the field, show you throw like your old man.
All right.
Hey, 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 let's wait for your mom, all right? We'll start with these little ones over here.
Merry Christmas.
Thank you.
Hepsinin bir rüya olması güzel.
Evet, güzel olması güzel.
Sanırım.
He sees you when you're sleeping.
Uyumadığını biliyor. Annesi pek iyi bakmıyor gibi biraz.
He knows when you're awake.
When the world was created, countless
Phantom. Dünya sayısız asırlar önce yaratıldığında bir dizi kural altında yapıldı.
it was made under a set of rules.
Adam ne dedi ben hiçbir şey anlamadım.
Rules by which all things resident must abide.
Yorumlarda yazın.
All things are limited to existing in only one place at any one moment.
To travel from one place to another, both time and energy must be sacrificed.
Video 9 dakika olmuş lan.
But our world is not the only world.
Bu yaşlı adam kim?
Ne yazıyor lan?
Bu abi biri mi?
Sharing this same space, just beneath our limited senses, lies another world.
Hadis tabi. Dedeler, amcalar.
One likely much older.
Ne oluyor?
Oo.
One where the rules are different.
Ne şey oluyor ki?
We should not know of this place.
Ben şöyle bir koşayım.
We should be separate. But sometimes those who inhabit this other realm will cross over.
Ama bazen. Oo.
Come on, Emily. We need to hurry.
What was that?
I don't know. Come on.
Savaş dönemi galiba.
You have to.
It's behind us! Cole's going to catch us!
No, it won't. Don't look back, Emily.
Slenderman.
I can't keep up, Cole.
There's no time.
Slenderman galiba.
Cole!
Emily, jump on my back. On my back, now. Emily, what?
Oo.
Emily. Emily!
Emily'yi götürdüler galiba.
Evet. Götürdüler.
Emily. İsme bak ya.
Bakalım ne olacak?
Emily!
Emily.
The markings are one of the few traces of evidence that it was ever here. It leaves primitive black carvings of its likeness along its path. Any printings of the written word are torn to pieces.
Slenderman.
These actions I know to be the only windows into its mind.
Evet. Doğru. Slenderman.
Windows ne alaka lan?
Habits developed in a deviant world.
Gosman mı?
If I could just understand, if I could only fathom, maybe I could put an end to its third and most
Lan iğrenç değil mi?
Oo.
notable practice. A worldwide trail of vanishing children, many likely unaccounted for.
Ne? Tetikte lan tetik. Tetikte.
Where are they taken?
Valla bak. Bir ışınlanacak bunda bir vuracak.
And why? Only now have I started to feel that I may never know.
Kavga çık.
I may never understand.
O ne lan?
Hey!
Orada Slenderman.
Helal olsun ama korkmuyor ya.
Tell me where she is! Answer me, you bastard! Emily! Emily, get back!
Kendi gidiyor gibi ama.
Emily! I said move!
Emily'yi niye götürüyor? Emily niye transa girdi?
Just leave us alone! What do you want with her? Ah! Ah! Let her go!
Ne yapıyor? Bayıltıyor mu?
Basic Fit présente Boost ton mood. Envie d'un nouveau départ? Boost ton esprit. Besoin de recharger tes batteries?
Lan.
Boost ton énergie. Ou tout simplement de devenir plus fort?
Ben de kendimi gerçek videoda sanıyorum.
Boost ta force. Basic Fit. Go for it.
Coucou chérie.
Az kalmış.
Tu remarques rien?
Kapatıyorum.
On est passé chez Total Energy pour l'électricité.
Şaka gibi ama bir daha bekliyorum. Lütfen reklam hadi.
L'électricité est moins chère en fait.
On a la pluie aussi.
Ne?
Bah ouais. On a la pluie. Il se passe quoi ici?
Du coup, ça veut dire que...
Açık. Hadi dur.
Where are you going?
Ne oluyor?
Ah! Ah!
Arkadaşlar niye küçük çocukları götürüyor bu yaratık? Bilen varsa yazsın aga.
Hı?
Where are you going?
Bir de kız kendi isteğiyle gidiyor gibi yani.
After 41 years, I've never once come close to finding my sister.
41 yıl sonra kız kardeşimi bulmaya hiç yaklaşmadım.
How do you conceive something that has no face? How do you find something that adheres to no rules?
Belki o seni bulur.
You don't. It finds you.
Aa.
All that's ever left of them after it takes them. All that's left of her. I don't understand. I won't ever understand. I just want her back!
Uuu. Sadece geri dön mü dedi? Sağlam bir hikayeydi ha.
Ablamız yatağında uyuyor. Bir ses geldi. Dank dank diye.
Jason. Jason.
Jason alttaki çeviri kullanıcı. Oğlum kocanı uyandır öyle git. Ben öyle yapardım yani mesela ben de karımı uyandırırdım yani. Bir ses duyuyorsun ve direkt olarak depoya mı gidiyorsun gerçekten? Ya şu sahnede yanlış anlama. Ya gideceksin hemen eşini uyandıracaksın. Polis polis ne varsa bütün yani devlet yetkililerini çağıracaksın yani. <laughs> Ya sen çıkarsan yani git git. Aynen çatı arasına çık çık çık. Ya çık hadi. Evet. Silah alacağını düşündüm ve sadece bir fenerle mi çıkıyorsun gerçekten?
Gerçekten falan. Karı. Arkasında beyaz bir şey. Ne lan? Galiba onların bebekleri var ondan. He?
Biraz gerildim.
Biraz gel.
O E.
Ekran kapatıyorum. Biraz zaman alabilir. Korkunca.
Saldırırsa bir anda çok korkarım.
Kaç bence kaç.
Ananı.
Ananı avradını. Ananı avradını. O neydi lan? Burası öldüm. Bitti, işim bitti. Bak öleyim.
Oğlum altı karanlıkmış bu sefer de. Konuşamadım. O nasıl olabilir?
Arkamda gitmiş.
Lavuk fake attı.
Tamam ya. Öldü. Kesin karşılıyor.
Hala seslenmiyor ya kimse. Yani gerçekten çoğu şey hak ediyorsun abla. Ya bu da mı Slenderman acaba ya? Bu biraz ama ufak bir Slenderman.
Ben korktum şimdi.
Bu kadar.
Sonra siz yapacağım.
Wow!
Ne oldu
Kim bu kara ayaklı kadın ya? Bir şey diyeceğim. İkisi aynı değil mi?
Arkadaşlar benim ikinci galiba.
How did you?
Yaptım. Ne yaptım? Bakın. Ne oluyor lan?
Your life was mine.
Senin hayatın benim mi?
I took it from you. I'm taking it back.
Wow. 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 Damn. Wow.
Oha. Oha.
<laughs> Tipe bak. Kaçıyor bir de. <laughs>
Kaç kaç. <laughs> Ömrümün sonuna kaç lan.
Biraz korktum, biraz güldüm. Eğer beğendiyseniz seri devam edecektir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Ay ben senin tipine
Luna de amor, ¿dónde vas? Que me robas la calma.
Tout ce qu'ils veulent, c'est Sheba.
Ya 24 dakika olmuş. Hadi bay. Nasıl kapatıyorduk? Hadi kapattım. Kapatamadım.